Tabii ben çocukluk dönemi olduğu için oradaki çevredeki arkadaşlarım var. Ben gitmiyorum dedim. Hatta bizi aldı Sivas'a, emniyette pasaport çıkartmaya gittiğinde o pasaportu işlemi yaparken ben arabadan kaçtım. Sivas'ta aşağı yukarı beni üç dört saat aradı ve sonra bulduğunda tabii cezasını da verdi. Nasıl gitmezsin filan. Ama işte tabii ki e, bir anne baba ve kardeşlerimle beraber, bir abla hariç, abla evlenmişti, abla hariç Almanya'ya geldik. Günlerden bir pazar günü üç e, Eylül bin dokuz yüz yetmiş iki saat on otuz civarlarında Solingen'e geldik. Solingen'e geldiğimizde bir eve yerleşmiştik. O evin, yani bugün olsun daha hatırımda, çok eski kenha bir evdi ve eski evin yüksekliği iki metreye geçmiyordu. Bir ev sahibi vardı, iki metre boyundan kapıyı geçerken eğilerek geçiyordu ki dedim baba bizi nerelere getirdin? Biz köyde bundan daha iyiydik. Tabii sitem ettik ama olmadı. O şekilde Almanya'ya yerleşmiş olduk. Tabii ki yeni geldiğimiz zamanlar Almanca diye bir şey yoktu tabii ki. Babanın da fazla Almancası yok. Kendisini idare edecek şekilde. Anne baba bir Almanca bilmiyor. Baba tek başına çalışıyor. Kronprinz de tek başına çalışıyor. altı kişilik bir aileye bakma mecburiyetinde. Geliri az geliyor. O zamanların geliri çok şeyde olmasa bile. Tabii ki ek işler yapmaya çalıştı. Aynı zamanda da tabii biz çocuklar olarak da kendimizi biliyorsunuz birinci jenerasyon fazla bir Almancası olmadığı için çocuklara fazla ilgilenmiyordu. Okullarla da ilgilenemiyordu ki çünkü o zamanlar imkanlar da yoktu. Biz geldiğimizde yetmiş iki yılında Ohligs'te bir Türk ve Alman okulu karışık bir okul vardı. Bilmiyorum, Cenaroğlu, Feride Cenaroğlu hocamız vardı. Eğer yaşıyorsa Allah uzun ömür versin, sıhhat sıhhat versin. Eğer vefat ettiyse Allah rahmet eylesin. O zamanlar e, hocamız işte bizlere hem Almanca hem Türkçe, yani birinci sınıftan beşinci, altıncı, yedinci sınıflara kadar okullara hep aynı sınıfta eğitiyordu. Yani Türkiye'nin köydeki sistemi gibiydi.